Son dönemde zarar etmeyen tek sektör yap işlet devret modeliyle işletilen yapılar. Onlardan biri de Osman Gazi Köprüsü. CHP'li Yavuz Yılmaz yine Ulaştırma Bakanlığı'na sordu ve bakanlığın verdiği yanıtla ortaya çıktı ki 2020'nin ilk 5 ayında, yani koronavirüsle mücadele günlerinde araç geçiş garanti ücreti olarak 1 milyar 88 milyon ödenecek işletmeci firmaya.
Osman Gazi Köprüsü. 2020 yılının ilk 5 ayında hazinenin ödediği garanti tutarı toplam 1 milyar 88 milyon TL.
Geçen araç içinde, geçmeyen araç içinde işletmeci firmaya garanti ücreti ödenen Osman Gazi Köprüsü'nde koronavirüsle mücadele günlerine denk gelen 5 ayda hazine kasasından 1 milyar 88 milyon lira çıktı. CHP'li Deniz Yavuz Yılmaz'ın hesabına göre hazine 2035 yılına kadar işletmeci firmaya 6 Osman Gazi Köprüsü kadar para ödeyecek.
Osman Gazi Köprüsü 2016 yılında açılışı yapıldı. O günkü kurla maliyeti 1 milyar 300 milyon dolar. Garantiler toplandığında hazine ve vatandaşlarımızın cebinden çıkan paralarla 2035 yılına kadar 6 tane Osman Gazi Köprüsü yapılabiliyor.
Yap işlet devret modeliyle yapılan her otoyol ve köprüde olduğu gibi Osman Gazi Köprüsü için de günlük 40 bin araç geçiş garantisi verildi işletmeci firmaya. Köprüden geçiş ücreti her yön için 35 dolar artı KDV. Ancak fiyat düşük tutuldu. Aradaki fark yine hazine kasasından çıkıyor. Yani sadece geçmeyen araçlar için değil, geçen araçlar için de ücret garantisi var.
Hazine tam takır. İş koronavirüs sürecinde vatandaşımıza destek vermeye gelince, esnafa hibe vermeye gelince para yok. Ama yandaş firmalara garanti belirleyip bu garanti tutarlarını ödemek için her zaman para var. Çünkü bu firmalarla bu hükümetin biz ortak olduğunu düşünüyoruz.
Hazine 4 yılda 5 milyar 834 milyon garanti ücret ödemesi yaptı Osman Gazi Köprüsü için işleten firmaya. 25 yıl daha geçen geçmeyen araçlar için ödeme sürecek. CHP'nin hesabına göre Osman Gazi Köprüsü'nün maliyetinin 6 katı kadar hazinenin kasasından para çıkacak.
Para hem firmaların cebine giriyor hem de dolayısıyla da hükümeti ihya ediyor.